Evet, yedinci soru pi bölü iki ile pi aralığında sinüs x artı kosinüs x çarpı dx'in integrali soruluyor. Bu integralde t eşittir pi eksi x dönüşümü yapılırsa integrallerden hangisi sonuç olarak yazılabilir deniliyor. Öncelikle t eşit pi eksi x dönüşümü yazılacaksa x'in sınırları öncelikle belirlenmeli. X'e pi ve pi bölü iki yazdığımızdaki t değerlerine bakıyoruz. X eşittir pi için t'nin değeri pi eksi pi'den sıfır olacaktır. X'in pi bölü iki için değeri ise t'nin değeri pi eksi pi bölü ikiden pi bölü iki olacaktır. Evet, sınırlar belli. Bundan sonra x ve dx değerleri var. O halde x'i de t cinsinden bulmamız lazım. T eşittir pi eksi x dönüşümü yapılacaksa buradan x'i çektiğimizde pi eksi t olacaktır. Dolayısıyla x değerini t cinsinden bulduk. Dx'i de yine dt cinsinden bulursak her iki tarafın türevini aldığımızda dx eksi dt'ye eşit olur. Pi sabit bir sayı olduğundan dolayı türevi alındığında sıfıra eşit olacak. Şimdi bu değerleri integral değerine yazarsak önce sınırları yazıyoruz. Pi bölü iki için x'in pi bölü iki değeri için t'nin değeri pi bölü iki çıkmıştı. T'nin pi değeri için de x'in pi değeri için de t'nin değeri sıfır çıkmıştı. Dolayısıyla pi bölü iki ile sıfır aralığında sinüs x'in yerine t cinsinden pi eksi t yazabiliriz. Artı kosinüs pi eksi t. Dx'i de eksi dt bulduğumuz için eksi dt ile çarparak yazıyoruz. Evet, pi eksi t'den dolayı sinüs ve kosinüs değerlerini biraz daha basit halde yazabiliriz. Bu da pi bölü iki ve sıfır değerleri arasında yüz seksenden t çıkarttığımızda ikinci bölgede bir açı elde edilir. Sinüsün işareti burada pozitif olduğu için yine sin t olarak çıkar. Cos pi eksi t ise yine ikinci bölgede bir açı. Kosinüsün işareti eksi olduğu için başına eksi gelecek. Eksi cos t olacaktır. Evet, bunun başındaki eksi dt ile çarpımından dolayı pi bölü iki ve sıfır aralığında eksi ile çarparsak parantez içerisinde cos t eksi sin t çarpı dt dönüşümü karşılığını verecektir.